Efendim Üstad Hazretleri burada yeğeninin kendi namına şehit olduğunu söylüyor.
Kendi yerine.
Kendi yerine, evet. Benim yerime şehit olduktan sonra diyor. Benim yanımda ve benim yerime.
İki yerde o tabiri kullanıyor. Bir orada kullanıyor. Bir de Denizli hapishanesinde Hafız Ali rahmetullahi aleyhin vefatı hususunda benim yerimde vefat etti diyor. Bu Hafız Ali rahmetullahi aleyhin şeyini dinledim. Birinci ağızlardan onun vefat hadisesini dinledim. Üstad Hazretlerini Denizli'de, Denizli hapishanesinde bir hücreye koyuyorlar. Ve çok hasta Üstad Hazretleri. Aşırı bir rahatsızlık var. Ateşi yüksek. Ya kimseyi yanına bırakmıyorlar. Ee, akşam namazı vakti geliyor. Hafız Ali rahmetullahi aleyh imamlık yapacak. İmamlığa geçiyor ve diyor ki ben bir dua edeceğim, siz de amin deyin bu duaya diyor. Cemaata, orada kardeşlere. Bunlar da olur diyorlar. Elini açıyor diyor ki Allah'ım üstadımıza yapılan zulmü sen görüyorsun. Bizden birinin onun yanına gidip yardımına koşmasına imkan vermiyorlar. Bu hususta aciziz. Eğer bu hastalık üstadın vefat hastalığı olacaksa onun yerine beni al. Onun yerine ben öleyim. Ona afiyet ihsan et. Ve cemaat hepsi amin diyorlar. Namazı kılıyorlar, yatsıyı da kılıyorlar. Gece rahatsızlanıyor Hafız Ali abi. Allah rahmet etsin. Sabahleyin cenazesi çıkıyor hapishaneden. Şahitli ispatlı bir hadise bu. Yani öyle hastalığı falan yok. Dua üzerine o şekilde ölenince Üstad Hazretleri Hafız Ali benim yerimde vefat etti diyor. Ve talebe-i ulum olarak vefat etti diyor. Kıyamete kadar bir melaike onun ilmini tekamül ettirmek için medresede dersler, Risale-i Nur dersleri yapıyor şeklinde şeyini, zamanını dolduracak. Talebe-i ulumun şerefi çok büyükmüş. İmam Gazali Hazretleri talebe-i ulum olarak vefat etmek için vefat edeceği zaman kitap mütalaa ederken vefat ediyor ve kitap göğsüne düşüyor.
Ta ki talebe-i ulum olarak haşrolunsun. Kıyamete kadar onun ilmi tekamül ettiriliyor. Aynen dünyadaki gibi ilmi tekamül ettiriliyor. Çok büyük fazileti var yani. Hı. Burada da Ubeyd demek ki üstadın yerinde şehit oluyor. Diyor, öyle diyor. Evet.